Endeks şablonumuzda oluşturduğumuz yarı yarıya stop bölgesi önemsediğimiz 1975 bölgesinin altına geçişler ve ihlallerde gördüğünüz gibi bu bölgedeki 1850 bölgesini belirlemiştik. 1850 bölgesi kesin stop noktası olarak takip edecektik ve 1850 bölgesine bir sert düşüşle endeksteki durumu ve buradaki en yakın ve en önemli destek bölgesi bölümündeki düzeltme durumunu oluşturmuş oldu. Tabii şu an içinde düzeltme kanal bölgesindeki hareketlerin devamı oluştuğu için bu bölgenin altına geçişler tehlikeli boyutları oluşturabileceğinden dolayı öncelikli olarak tabii bu bölgenin altına geçişlerde kanal bölgesindeki ve çift tip bölgesi olan 1725 bölgesine kadar bir düzeltme durumunun meydana gelmesi oluşacak. O yüzden buradaki 1850 bölgesini halen daha kesin stop noktası ve en önemli destek bölgemiz olarak, şablonun en önemli destek bölgesi olarak takip etme durumumuz sürüyor. Aşağıya durumun devam etmemesi için öncelikli olarak artık 1970 bölgesi de yarı yarıya stop bölgemiz bir direnç noktası oluştu. 1970 bölgesinin üzerine geçiş yaparak kapanışları sağlayıp düştüğü bölge olan bölgeye tepkisel hareketleri gerçekleştirebilirse bu bölgedeki en önemli direnç noktasını geçemediği için bu düşüşler meydana gelmişti. Yine aynı şekilde bu bölgedeki 2075 bölgesi halen daha en önemli direnç konumunu teşkil ediyor. O bölgenin üzerine geçişler olmadığı sürece tekrar geri dönüş ihtimalleri oluşacağından dolayı buradaki tepkisel hareketlerin devamı sadece şu an için yine 2075 bölgesine kadar devam etme ihtimalini oluşturabilir. O bölgenin üzerine geçiş sağlanmadığı sürece yukarı hareketlerin devamı oluşmadan geri çekilmelerde hacimli bir düşüşle meydana gelme ihtimali oluşacağından dolayı 1850 bölgesini kesin stop noktası olarak mutlaka önemseyerek takip edelim. Hacimli düşüşlerde o bölgede zincir emirleriniz yazılı olmazsa stoplarınız gerçekleşmeyebilir. Dikkatli olmakta halen daha Rusya olaylarının devamında oluşacak haber akışlarından etkileneceğinden dolayı yukarı hareketlerin devamı oluşmadığı sürece, yani 2075 bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışlar olmadığı sürece tekrar geri dönüşlerin hacimli bir düşüşle devam etme olasılığı yüksek gözüküyor.
Dolar grafiğinde gördüğünüz gibi şablon durumundaki bu bölgedeki en önemli direnç noktası oluşturduğu zaman demiştik. Bu bölgedeki kanal bölgesinin en önemli direnç noktası olarak oluşturacak demiştik. Yani 14-15 bölgesi. 14-15 bölgesinin üzerine geçişler olmadığı sürece de bu ara bölgedeki süreci tamamlamak isteyebilir demiştim daha önceki videolarımda ve canlı yayınımda. Gördüğünüz gibi bu Rusya olaylarıyla beraber o bölgeye bir tepkisel hareket gerçekleşti ve tepkisel hareketten sonra da tekrar destek bölgesine bir geri çekilme meydana geldi. Bu durumda tabii bu destek bölgesinin altına geçişler olmadığı sürece, yani 13.55 bölgesi, şuradaki destek bölgesi gördüğünüz gibi, buranın altına geçişler olmadığı sürece yukarı hareketlerin devamını oluşturarak üst bölgeyi, artık kanal bölgesini de test ettiği için buraya geçerek daha yukarıdaki direnç noktası olan şuradaki 14.95 bölgesini test etme ihtimali oluşturacak. 14.95 bölgesinin üzerine geçişler olmadığı sürece bu ara bölgedeki sürecin devamı da halen daha sürme ihtimali yüksek gözüküyor. Çünkü buradaki tepkisel hareketi destekleyici bir yükseliş durumu oluşmadığı sürece daha yukarı gitme ihtimali şu an için gözükmüyor. Fakat burada artık orta bölgeyi geçerek dip noktaya doğru yaklaşan, şablonun dip noktasına doğru yaklaşan süreçte azalmaya başladığından dolayı yukarı tepkisel hareketlerin oluştuğu sürece hacim kazanarak yukarı hareketlerin devamı oluşması meydana gelebilir. Bu bölgedeki kanal desteğinin altına geçişler, özellikle de yarı yarıya stop bölgesi olan 12.85 bölgesinin altına düşüşler olmadığı sürece yukarı hareketlerin devamını oluşturma ihtimali daha yüksek gözüküyor. Ons grafik şablonumuzda belirlediğimiz 1950 hedefi vardı ve 1950 hedefine doğru hızlı bir hareketlenme olabileceğinden bahsetmiştik. Tabii bu hareketlenmeyi Rusya haberleriyle beraber yapmış oldu ve 1950 hedefi gerçekleştiği için artık bizim yeni hedef bölgemiz yukarıdaki 2015 hedefi olarak takip edeceğiz. Tabii o hedefe gidebilmesi için de bu bölgedeki güçlenme hareketlerini, yani yarı yarıya stop bölgesi olan 1865 ve kesin stop noktası olan kısadaki 1875 bölgesinin altına düşüşler olmaması gerekiyor. O düşüşler meydana gelirse de tabii ki kanal bölgesinin en önemli destek noktası artık bu bölgedeki, yani kesin stop noktasından sonraki önemseyeceğimiz en önemli destek noktası 1850 bölgesindeki şu bölgede öncelikli olarak direnç çalıştığı için o bölge en önemli destek noktası artık o bölge 1850 bölgesi.
O bölgenin altına geçişler olmadığı sürece bu arada güçlenme hareketlerini yaptıktan sonra yukarıda yapmış olduğu 1950 zirvesini test edip geçerek 2015 hedefine doğru gitme ihtimalini oluşturacak şablon durumunu burada güçlenme hareketlerinden sonra oluşturabilir. Fakat 1850 bölgesinin altına düşüşlerde burada yapmış olduğu yeni zirve bölgesinden sonra derin düzeltme ihtimalleri oluşturursa şu bölgedeki kanal bölgesine kadar dahi geri çekilmeler meydana geleceği için 1850 bölgesindeki stop noktasını da 1875'ten sonra önemseyerek göz önünde bulunduralım. Gümüş grafiğinde oluşturduğumuz yeni şablon durumuna göre hedef bölgesi gerçekleştiği için burada görmüş olduğunuz gibi 24.70 hedefini vermiştik. 24.70 hedefi gerçekleşip üzerinde kalıcı kapanışlar olmasa dahi bu bölgedeki hedef gerçekleşip artık 26 dolar bölgesi yeni hedef bölgemiz olarak takip edeceğiz. Tabi bu şablon durumundan sonra da yarı yarıya stop bölgesi olarak 23.55 bölgesini belirledik. Kesin stop noktası olarak da 22.85 bölgesini takip edeceğiz. Bu bölgelerin arasındaki süreçte güçlenme hareketlerini yapabilir. Geri çekilmeler meydana gelse de 23.55 bölgesinin altına düşüşler olmadığı sürece yukarı hareketlerin devamını oluşturarak 26 dolar hedefine doğru giden bir gümüş grafiği oluşturulabilir. Brent petrol grafiğimizde 100 dolar hedefimiz vardı. Şu bölgeden itibaren hatırlarsanız 100 dolar hedefini gerçekleştirmiş oldu bu tepkisi hareketle beraber. Tabi oluşturduğu şablon durumunda artık yeni hedef bölgesi de 110 dolar hedef olarak belirlemiş olduk. Yarı yarıya stop bölgesi olan 91.80 ve kesin stop noktası olan 87.15 bölgesinin altına düşüşler olmadığı sürece yüzlü bölgenin üzerinde kalıcı kapanışları sağladıktan sonra 110 dolar hedefine doğru olan sürecin devamı oluşturma ihtimali daha yüksek gözüküyor. Geri çekilmelerde düzeltme kanal bölgesinin yani 87.15 bölgesinin altında geçişler meydana gelirse kanal bölgesinin en önemli destek noktası alt bölgede 80 dolarlar olarak takip ediyoruz. O bölgenin altına düşüşlerde olmadığı sürece şablonda herhangi bir bozulma olmayacağı için en derin düzeltme bölgesi olarak gördüğünüz gibi kanalın bu bölgesindeki destek bölgesi 80 dolarlar. Yani 80 dolar altına düşüşler olmadığı sürece 100 doların üzerinde kalıcı kapanışları sağlayıp 110 dolar ve daha yukarıdaki hedeflere doğru gitmek isteyen Brent petrolün devamını oluşturabilecek grafik oluşumu halen daha sürüyor.
Euro dolar grafiğimizde gördüğünüz gibi şablon durumunda üst bölgeye geçiş olmadığı sürece tekrar geri çekilmelerde buraya bir dip oluşumu yapma ihtimali oluşturabilir demiştim. Bu hafta gördüğünüz gibi o durum gerçekleşmiş. Fakat bu bölgenin altına geçiş yapmadan o dip bölgesine yakın bir bölgede tekrar çift tipi oluşturduktan sonra tepkisini başlatan bir süreçte haftayı kapatmış gözüküyor. Fakat yine de üst bölgelere geçişler olmadığı için halen daha düzeltme kanal bölgesinin içerisindeki hareketler devam ediyor gördüğünüz gibi. Yani şu bölgenin üzerine tekrar çıkarak burası 1.13 bölgesi, 1.13 bölgesinin üzerine çıkışı yapıp buradaki kapanışları sağlayamadığı sürece, yukarıda tutunmadığı sürece tekrar geri çekilmeler meydana geleceği için daha aşağıya olan sürecin 1.10 bölgesi ve daha aşağıdaki süreçlere doğru birli bölgeye kadar dahi düzeltme durumlarının devam etme ihtimali oluşturacağından dolayı buradan geri dönüşlerde artık 1.11 bölgesindeki kesin stop noktasını mutlaka önemseyelim. Platin grafiğimizde oluşturduğumuz şablon durumundaki hedef bölgesi olan 1105 hedefi gerçekleşmiş. Ne kadar tepkisel hareketle gerçekleşse de üzerinde kalıcı kapanışlar sağlayamasa da bu bölgede tutunduğu sürece artık o bölgeyi test ettiği için ve bu bölgede yakın bölgede bir zirve oluşumu gerçekleştiği için yarı yarıya stop bölgesi olan 1045 ve özellikle de kesin stop bölgesi olan 1000 bölgesinin altına düşüşler olmadığı sürece tekrar 1105 hedefinin üzerinde kalıcı kapanışları sağlayıp yukarıda yeni hedef bölgemiz olan 1175 bölgesine kadar yükselişleri devam ettirme ihtimalini oluşturabilecek şablon durumu meydana gelebilir. Tabi bu süreci bu arada güçlenme hareketlerinden de yani 1105 ve 1000 arasındaki güçlenme hareketlerinde yapma ihtimali oluşturabilir gözüküyor. Bu bölgeyi yukarı hacimli bir şekilde yani 1105 bölgesini hacimli bir yükselişle gerçekleştirebilirse ve üzerinde kalıcı kapanışları yaparsa hızlı bir şekilde 1175 hedefi de gerçekleşebilir.